Aran, dışarısı karanlık oldu. Biz nereye geldik?
Biz şu an Üsküp'te restorandayız. Ee, aynen. Res- restorandayız. Kebapçı gibi bir yerde. Burada bu. Ee, şey, Aynen Türk restoranı gibi bir şey.
Yani Türk restoran mı?
A- aynen. Türk restoranı gibi bir şey. Ben burada karışık ızgara söyledim. İçinde bir sürü et varmış. Karışık falan böyle. Ee, burada yedi yüz dinar diyor.
yedi yüz dinar dediğin e, kaç euro?
Kaç euro? Ee, on bir euro falan. Yani beş yüz yirmi lira civarında.
Ha, bayağı fiyat uygunmuş.
Aynen. Bayağı fiyatı uygun. Ee, hem de aynı zamanda limonata falan da vardı. O da yüz yirmi dinar gibi bir şey. Yani az çok doksan lira. Ama şaşırtıcı yanı biranın ucuz olması, uygun olması diyeyim daha.
Ne kadar bira?
Bira, bira da aynı şekilde yüz yirmi dinardı.
Yani iki euro. Yani doksan T L.
Aynen iki euro doksan lira. Türkiye'dekinin neredeyse yarısı.
Şimdi limonata geldi.
Aynen. Limonata geldi.
Yani bildiğiniz limonata.
Hı hı. Aynen.
Tamam, şimdi eti geleceğini bekliyoruz.
Hı hı. Aynen.